Ekonomik ve siyasi gelişmelerin borsa üzerindeki etkileri büyüktür. Bu nedenledir ki borsa ekonominin ve siyasetin nabzıdır diyebiliriz. Yani ekonomi siyasetteki gelişmeler borsada neler olabileceğinin tahmin edilmesi anlamında bizlere yol gösterir. Yani ekonomide ve siyasette oluşan her türlü gelişme bir yerde haber kaynağına ulaşan güçlerin sonuçlarının neler olabileceğini kestirebilmesi sebebiyle, hatta sonuçların neler olabileceğini büyük ihtimalle bilgisini almış olmaları sebebiyle fiyatlar üzerinde aslında kendini bir yerde gösterir. Yani bu ekonomik ve siyasi gelişmelerin borsa üzerindeki etkisidir. Haberi önceden alan kişi, bir yerde kişiler, bir yerde akıllı para. Evet, gördüğünüz gibi finansal piyasalarda fiyatlamalar üzerinde çok ciddi anlamda etki oluşturur. Borsaların özelliklerinin başında ekonomi siyasi olayların biraz önce de bahsetmeye çalıştığımız gibi etkisinin çok olduğunu, dolayısıyla piyasaların bu gelişmelere duyarlı olduğunu görürüz, biliriz. Ama haberi önceden alan birileri fiyatlar üzerinde ister istemez trend oluşturabilecek güce sahiptir. Piyasaları olumsuz etkileyen gelişmeler nelerdir diyecek olursak aslında hükümette çıkan bir kriz, ülkedeki bir siyasi veya ekonomik kriz, kurumların belki de ülkenin en büyük şirketlerinin sıkıntıları, ekonomideki makro mikro verilerin olumsuza dönmesi, bölgede oluşabilecek bu noktada savaş veya kaos, konjonktürel gelişmeler, dünyadaki gelişmeler, bunların hepsi aslında piyasalar üzerinde çok ciddi anlamda negatif etki, gelişmeler tabii pozitifse piyasa fiyatlamalarında üzerinde pozitif etkiler oluşturacaktır. 1994 devalüasyonundan da bahsettiğim bir konu vardı. Devalüasyonun etkisiyle borsa endeksi 30 binden 1994 yılında şok bir düşüşle 3 haftada neredeyse 12.900'lere kadar gelmişti. Akabinde alınan 5 Nisan ekonomik tedbirleriyle endeks kendini toparlayarak 23.000 seviyesine kadar tepki verdi.
Somut gelişmelerin atılmasıyla 1994'te Çiller bonosu olarak da bahsedilen 3 aylık %50 tahville birlikte bir yıl gibi kısa bir sürede borsa tekrar 30.000 endekse ulaşmıştı arkadaşlar. Kriz esnasında birebir şahit olduğum, hatta benim de paramı repoda değerlendirdiğim bir süreçti. Yüzde binlerin üzerine çıkan faizlerdi. Hatta kriz döneminde birçok şirketin de o dönem enflasyonu %100'lerin üzerinde olduğu dönemlerde çok ciddi olarak şirketler ellerindeki nakitleri repoda, günlük repoda, hatta bu kriz esnasında çok ciddi olarak yüzde binlerin üzerindeki repoda değerlendirerek bu bir süre devam etti. Çok uzun bir süre devam etmedi ama çok süre faizler yüksek kaldı. Ve bu da şirketlerin ilerleyen dönemde faaliyet dışı karlarında, bilançolarında kendini gösterdi. O kadar çok konu var ki şimdi bu bahsetmiş olduğum konular aslında tabii zaten biz bunu biliyoruz diyorsunuz. Doğrudur. Ekonomi ve siyasetin nabzı borsa. Yani borsaları etkileyen pozitif veya negatif gelişmeler. Bunların hepsini herhalde bugün ilkokul çocukları da biliyor. Ama arkadaşlar ben bu kitabı yazdığımda Ekonomi ve Siyasetin Nabzı Borsa isimli şu kitabı yazdığımda daha sene 1995 sonuydu, bitmişti. 1995 yılıydı ve 1995 yılında ben bu kitabı yazdığımda Türkiye'de daha böyle bir çalışma yoktu. Bu borsaları tanıtan, piyasaları tanıtan bir çalışmaydı. Ve gerçekten bugün artık herkesin çok rahat görüp bildiği, duyduğu konular piyasalar üzerinde ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. Ve kitabımda bahsetmiş olduğum, aslında çok detayıyla bahsetmiş olduğum kitabımda şunu söyleyebilirim. Seçimlerin sonuçları bile önceden piyasa fiyatı üzerinde etkili olabiliyordu. Seçimler gerçekten piyasaları, özellikle genel seçimler piyasaları çok ciddi anlamda etkiliyordu. Eğer beklentiler koalisyon dönemleriydi tabii ki o dönem. Tek parti dönemleri yoktu. Koalisyon, eğer piyasaya koalisyon seçim vaat döneminde verilen vaatler mantıklı geliyorsa piyasa eğer anket sonuçlarına göre bakıldığında Piyasalara gerçekten somut, popülist değil de somut bir takım vaatlerde bulunan partilerin oy oranına göre şekillenip genelde seçim gününe kadar neredeyse piyasalar bir düzeltme, bir geri çekilme içinde temkinli hareket ederdi. Ama seçim sonucunda hemen piyasalar çok olumlu etkilenir ve arkasından oluşacak koalisyonlar bu anlamda her taraftan gelebilecek onayın etkisiyle, ki her taraftan onay o dönemde tabii ki birçok alandan gerçekten bu anlamda piyasa beklentilerini şekillendiren onaylar söz konusuydu. Ve bu gelişmeler, evet gerçekten bu gelişmeler piyasa üzerinde oldukça etkili bir süreç getiriyordu. Sonrasında hangi hükümet nasıl bir koalisyon kuracak, hangi hükümetler, daha doğrusu hangi partiler hükümet kuracak, koalisyon olacak ve hatta hangi bakanlar bu kabinede yer alacak, bunların bile beklentileri borsa üzerinde çok ciddi anlamda pozitif etki oluşturabiliyordu arkadaşlar. Dediğim gibi piyasa eğer istediği bir, beklediği bir partinin anketlerine göre hareket edebiliyordu, fiyatlanabiliyordu. Şimdi neden bunları anlattım? Dediğim gibi gerçekten ekonomi ve siyasetin nabzı borsa. Borsada ilk önce her şey fiyatlanır. Ben sizlere tabii ki birkaç noktaya daha değineceğim ve hemen piyasalara döneceğim. Evet, acaba şu son iki günde yaşadıklarımız borsa tarafında özellikle fiyatlar bir anda çok ciddi olarak yukarı yükselişe başladı ki biz endeks 100.600'deyken, bakın 100.600'deyken endeks 102.500, 103.000'lere kadar gidebilir dedik. 103.000'den sonrasını ben beklemiyordum açıkçası. Ne oldu? 2000 puan daha yukarı gitti. Hatta 2500 puan daha yukarı gitti. Sadece 2500 puanı kaçırdık arkadaşlar. O da 1,5 gün sürdü. Dolayısıyla benim beklentim bir yerde aşağı 106 100.600'den 102.500 103.000'e kadar normaldi. 103.000'in üzerinde beklemediğimi, Cuma gününden itibaren pazartesiye kadar kritik 2 gün dedik. Kritik 2 gün dedik ve satışlar, evet ikinci gün, bugün çarşamba günü, pazartesi, pardon cuma ve pazartesi 2 gün olmak üzere pazartesi öğleden sonra gördüğünüz gibi çok sert satışlar gelmeye başladı. Ve bugün de bu satışlar devam etti. Ve Bugün Amerikan Merkez Bankası Fed'in de açıklamaları var, görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ama ben şuna değinmek istiyorum. Acaba piyasa biraz önce kitabımda yıllar önce bahsetmiş olduğum 1995 basımlı kitabımda yıllar önce bahsetmiş olduğum acaba siyaset arenasındaki gelişmeler seçim sonuçlarını şimdiden piyasa fiyatlamaya başladı. Çünkü biliyoruz ki şu an için biz anketlere ulaşamıyoruz. Yani ulaşamıyoruz derken tabii ki bir takım anketler yapılıyor ve gördüğümüz kadarıyla bu gelişmeler fiyatlanıyor. Biz bazı anketlerin sonucunu ya da anketleri göremesek de akıllı para her yerdedir arkadaşlar. Akıllı paranın girmediği veya haber almayacağı kaynak yoktur. Şu an gördüğümüz kadarıyla ben Sputnik'ten bir sosyal medya üzerinden bir anket sonucu gördüm. Bakabilirsiniz. Sputnik deyip Twitter'dan bakabilirsiniz veya Sputnik'in kendi internet sayfasından araştırabilirsiniz. Şu an İstanbul'da bile CHP'nin önde olduğunu görüyoruz. Ankara zaten, İzmir malum. Acaba piyasa kötüyü mü fiyatlıyor? Yani hükümetin birçok belediyelerde 1988 yılında SHP'nin rahmetli Erdal İnönü'nün önderliğindeki belediye seçimlerinde bütün Türkiye'deki birçok yeri süpürmüş olması gibi bir süreç mi göreceğiz? Ben bunu yaklaşık 3 ay önce böyle olabileceğine yönelik, yani 1900 tabii sonuç itibariyle daha seçim olmadı bile. 1988 yılına benzer bir seçim yaşayabileceğimize yönelik bir takım kendi araştırmalarım neticesinde beklentilerde bulunmuştum. Bunu paylaşmıştım. Şu an en azından benim düşündüğüm gibi gittiğini söyleyebilirim. Çünkü 1988 yılında Anavatan Partisi iktidardaydı. Özal'lı dönem. 1988 ve öncesi sürece biraz baktığımızda ekonomik konjonktürün şu an bizim yaşamış olduğumuz tabloyla birebir benzediğini söyleyebilirim neredeyse arkadaşlar. Ve bir tepki olarak insanlar SHP'yi çok ciddi olarak bu noktada belediyede bütün şehirlerde neredeyse bir yerde belediyelerde seçmiş oldu. Şu an benzer bir tabloyu görüyoruz. Acaba bu fiyatların içine girmeye başladı mı? Fiyatların içine girecek mi? Tam da bu noktada Fed'in almış olduğu bir açıklama var. Ben dediğim gibi temel analizi sevmiyorum, bakmıyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Birkaç noktaya baktım. Fed şunu söylüyor. Yani açıkçası şu.
Beni izleyenler hatırlayacaklardır. Geçen sene şunu söyledim. Amerikan Merkez Bankası FED 2019'da faiz artırımı yapmayacak, hatta faiz indirimini konuşacak dediğimi herhalde beni izleyen arkadaşlarım hatırlayacaklar. Yani Amerikan Merkez Bankası faiz arttırmayacak. Peki benim senaryomla şu soruyu da sorabilirsiniz. Abi dersen bir aydan beri Euro doların düşeceğini, dolar endeksinin yükseleceğini söylüyorsun demiştim. Doğru söylemiştim. Ama Avrupa'da işlerin iyi gitmeyeceğinden de bahsetmiştim. Dolayısıyla bu tablo, bu senaryo hala devam ediyor. Peki bugün dolar 5.50 gördü mü? Görmedi. Evet, dolar 5.50 görmedi. Nereye gördü? 5.48 gördü. Ve ben 5.48'i gördüğünde nereden itibaren 5.48'i görebilir demiştim. 5, 18, 20'den beri ben doların buraya adım adım geleceğini zaten söyledim. Beklentilerim bir yerde bu noktada gerçekleşti. Peki bugün 5.48'e kadar ulaştı. 5.50 değil de 5.48. 2 puan içinde kırmayın bizi canım. 5.55 görebilir de demiştik tabii ki. Senaryomu da, büyük senaryomu da değiştirdim arkadaşlar. Gerçekten 1988, 1994, 88'de de krizler söz konusuydu, 87. O döneme bakıldığında. Ekonomide de gerçekten o anlamda ilgileniyordum ve hatta borsayla tanıştığım yıldır 88. 88 sonu 89. 88 sonbaharı. Dolayısıyla bu noktada yapmış olduğum çalışmalarımı şöyle sizlerle paylaştığımda görüyorum ki evet, borsa şu an için hemen şöyle bir girelim. 100 endeks şu an için arkadaşlar bakın çok önemli bir kırılma yaşadı bugün. Bu kırılmanın zaten olabileceğinden dün akşam da bahsettik. Hatta dedik ki tam borsa artık satışa geliyor demiştik. Ve gördüğünüz gibi 103.000 seviyesine yakın bir kapanış gördük. Çok önemli ortalamanın altına. Senaryomuz neydi? Senaryomuz en azından eğer bizim beklentimizin gerçekleşmesi demek, burada biraz gezip sonra çöküş, sonra seçim beklentisi ve sonrasında daha büyük bir düşüş. Bundan bahsediyorduk. Bu senaryo şu an için adım adım gerçekleşebilir arkadaşlar. Bunu not olarak alabiliriz. İlk etapta endeksin belki seçim gününe kadar 100 binin altına gelebileceğini söyleyebilirim. Yani hızlı bir geri çekilmeden bahsediyoruz arkadaşlar. Mesela 105.930'u gördüğü gün dün demiştik 105.929. Bu tepeyi geçemedi. Onun için bu önemli bir işarettir. İlk etapta 2-3 günde nereye gelmiş arkadaşlar? 101.600'e gelmiş. Yani 1500 puanlık daha geri çekilme ama benim 103.200 altındaki her kapanışta şu görmüş olduğunuz alt bant neresi? 100.800. Burayı büyük ihtimalle seçim öncesi kırıp alt bant dediğimiz süreçte eğer anketlerin biraz önce akıllı para her yere ulaşır girer dedik ya, onun kokusunu, onun bilgisini almaya başladığında, ki artık başladığını düşünüyorum. Sonuçlar da çok enteresan geliyor. Bu noktada çok büyük ihtimalle biz borsadan seçim öncesinde bile ciddi kırılmalar, negatif kırılmalar göreceğiz. Zaten seçimden sonra büyük ihtimalle o büyük düşüş başlamış olacak diye tahmin ediyorum. Ve dolar TL'ye gelelim. Hisselere ilgili bir 30 endekste bir çalışma yapacağım. Şimdi bakın dolar TL'de durum kaç? 5.42.60. Kaçı görmüştü? 5.48.30. Çok önemli bir trend var. Bu trendi şöyle bir çizdiğimizde, bu arada biraz yorumu geç yapmamın sebebi açıkçası biraz bu sene virüslerden, griplerden kurtulamadık arkadaşlar. Onun için hastane dedik, daha yeni geldik. Çok şükür tabii ki sonuçta gerçekten hala yeni bir salgın başladı gördüğüm kadarıyla. Herkes kendine dikkat etsin diyorum. Şimdi tabii ki illaki dikkat edecektir, benim söylemem bir mantığı yok, anlamı yok. Allah herkese şifa versin diyorum. Trend halihazırda devam ediyor dolar TL'de. Bakın burada asıl dikkat etmeye çalıştığım nokta şu. Neyi görüyorsunuz arkadaşlar? Bakın şu mavi hareketli ortalama nereye denk geliyor? Hemen sol tarafa bakın, 5.40. Yani bu seviyeler üzerindeyiz. Sıkıntı olmayacaktır. Dolar kalmak isteyecektir. Günlüklere dönüp baktığımda burada 1-2 gün dolanabilir. 5.40-70 çok önemli destek. Yukarıda da 5.44-50 önemli direnç. Şurada biraz sıkışabilir. Sıkışabilir mi? Evet, sıkışabilir. 4 saatliğe dönüp baktığımda şu satışın bir tepkisi gelecektir. Şöyle cılız. Sonrasında belki tekrar deneyebilir. 5.40'ların altı ihtimal dahilinde mi? Yani 5.40'ların altı zor gibi ama en azından burada konsolide olup yataya dönüp daha sonradan tekrar biz yukarı hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Eğer fiyatlar borsa tarafında ciddi düşüşlere neden olursa biz döviz tarafında da bir hareket göreceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Benim beklentim bu yönde. İsterseniz şöyle bir hisseler tarafından da şöyle bir gezelim. Bakalım Durum hisselerde nedir? Hızlı bir şekilde Akbank'ta negatif görüntü devam ediyor. Arçelik'te aynı şekilde. Aselsan görüyorsunuz bahsetmiş olduğumuz gibi o sert satış. BİM'de bakın arkadaşlar uzunca bir süredir, yani uzunca bir süreden kastım 4-5 haftadır BİM'i negatif görüyorduk ki görüyorsunuz aşağı. Aynı şekilde Arçelik'te, Aselsan'da görüyorsunuz. Bakın şimdi olumlu dediklerimiz olumlu. Görüyorsunuz olumsuz dediklerimiz olumsuz. Yani bu yükseliş sürecinde nasıl olumlu gördüysek düşüş sürecinde de 2-3 haftadan beri, 2,5 haftadan beri de Arçelik'i negatif görüyoruz. Akbank biraz daha negatife dönecektir büyük ihtimalle. Arçelik'te de bunu görüyoruz. Aselsan'da aynı şekilde. Şimdi Doğan Holding ortada ama büyük ihtimalle burada bir dönüş göreceğiz. Emlak gayri için ne demiştik? 74 önemli seviye ve satış bekliyoruz geldiğinde. Burada net olarak gördük. Bundan sonra biraz daha geri çekilme olacaktır. Enerjisa ortada gibi görükse de Ereğli ne demiştik? 9.50 çok önemli direnç. Bu bölge direnç ve döndüğünü de net olarak görüyorsunuz. Frota'da aynı şekilde negatif görüntü devam ediyor. Garantide yarından itibaren bu set geçilmedi. Görüyorsunuz bakın bu set geçilmedi arkadaşlar. Yarından itibaren biz garantide ciddi satışlar görebiliriz. Halkbank'ta aynı şekilde daha sert satışlar. İşçi ortalamalarının altına tekrar gelecektir. Negatif anlamda Koç Holding yatay ama satışa dönebilir. Koza A ve Koza Al. Burada da negatif satışlar göreceğimizi düşünüyorum. Kardemir'in artık zaten dönüş günü, reverse day demiştik. Yani dönüş günü, ada dönüşü oluşturacaktır ve aşağı gelme ihtimali hala hazırda devam edeceğini söyleyebilirim. Petkim'de kırılma tekrar hızlanacaktır. Pegasus zirveyi buldu diyoruz. Sabancı'da aynı şekilde satışlar artabilir. Şişecam'da da benzer hareket görebiliriz. Soda zirvede ama büyük ihtimalle Soda'da da uyumsuzluklar oluşmaya başladı. Tav'da da aynı şekilde negatif görüntü. Turkcell zaten beklediğimiz kırılma gerçekleşiyor. Türk Hava Yolları biraz negatif ayrışmıştı. Pozitif ayrışmıştı. Burada da biraz daha yatay ama aşağıda 13.80'lerin üzerinde kaldığı sürece biraz daha sıkışma devam edebilir. Ama 13.80'lerin altındaki harekette Türk Hava Yolları'nda ciddi satışlar görebiliriz. TKF'de geri çekilme, Tofaş'ta ciddi bir geri çekilme. Telekom'da aynı şekilde. Tüpraş şu an için zirveyi buldu diyoruz. Ciddi bir 140'lara kadar bir geri çekilmeden bahsedeceğiz. Vakıfbank hala güçlü ama burada da bir geri çekilme artık yadsınamaz. Aynı şekilde Yapı Kredi'de de gördüğünüz gibi bir tepe oluşumu. Zaten %60'a varan son 2,5 aydaki yükselişin kar realizasyonu ikiler ve ikilerin altında olması ihtimali giderek artmış durumda diyoruz. Ve ben şimdilik Halil Recber piyasalardan herkese iyi akşamlar diyorum. Sayfamıza abone olabilirsiniz. Aynı şekilde Recber Eğitim Danışmanlık sayfamızdan tüm eğitimlerimize yönelik detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. İzmir kontenjanımız dolmak üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. 2 kişilik yer kaldı. Tabii ki gittiğim her ilde mutlaka 2 veya 4 kişilik ekstra kontenjan açıyorum ama İzmir kursumuz için şu an için kontenjanımıza 2 kişilik yerimiz kaldı. 2 kişi ekstra da yer açabiliyoruz diyorum. Bunu da sayfamızdan izleyebilirsiniz veya bize iletişimden ulaşarak bilgiler atabilirsiniz. Ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Herkese sağlık sıhhat diliyorum. Görüşmek dileğiyle.